The shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Gel.
Çıkmasaydım dışarı.
Beş yalnız biraz sağdım. Avuk var.
Alacağım halkı. M4 arkası atmıştım.
Abi nerede bu adamlar? Nerede? Kasıyor.
Aa kastı. Geldiler büyük ihtimal. Arkamızdan geldiler.
Araba geldi. Yeleğimi kırdı ya. Öbürkünde AVM vardı. Bu. Bunda komp mob her şey var İlyas.
Roza var. Da. Şey falan yok yok.
Skop yok ama.
Bunda da yok. Çok kasıyor. Diğer gir geldi.
Geldi.
Aa, ben düşürdü. Bunda bir şey mi var bilmiyorum bana mı diye. Da burada hemen duvarda. Size vurdum da. Bende bir droplanma oldu ya, o hızlı hareket etti. Ben bir şey anlamadım. 8
İlyas can bas. Almaya çalıştı da.
O çatıya çıkılıyor. O mavi çatıya çıkılıyor.
Oynayalım mı sen? Kasıyor.
Aynen ya. Araba.
Nerede?
Önümüzde, önümüzde. Dur burada, dur burada, dur burada.
Abi az daha önde dursam yakalayacağım. İlyas'ım canım kardeşim benim. Çok acele ediyorsun.
Var arkası adam. Buradaydı adam.
Az daha önde dursak daha onlar hiç hareket etmeden alacaktık. Çok iyisin değil mi?
6x mükemmel ya.
İşte işaret sahibinin işaret fişeğinin sahibi buydu. Aynen. AVM'si varmış şimdi.
Abi.
M249 AVM. Şuraya attım biraz mermisini.
Anda mısın sen şu an?
Değil. Şuradan atıyordu değil mi?
Burada tam adam açık aynen.
Oo, onlar başka.
Bana attı.
Sana mı?
Hı, araba yaktı da.
Abi nasıl benim bu 8x ayarım nasıl ya? Duvardalar. Enes haberin olsun. Sola geçeceğiz sola. Sola geçeceğiz. Sol alanda.
7.
Camdaki mi duvardaki mi?
Buradaki.
Gel onlara verdi alanı. Gel arabayla. Gel. Sal bana. İlyas.
Aldım sana. Geçtim abi.
Hı?
B'ye geçtim şurada MP'de.
İlyas.
Abi.
32 saniye. Öne sis at sana. Kalkınca hemen sis at.
Evet.
Yukarı çıkıyor. Tamam bas.
Bas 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 arkandayım.
Sağ.
Baygın daha. Var mı bomban? At ön odaya.
Attım. Arkaya da attım. Bekle bekle, iki tane bomba. Çok güzel arkadaşlar ya.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.